Merhaba arkadaşlar, ben Ottoman Warrior kanalı ben Kadir.
<laughs> Yuh.
Bugün sizlerle yeni serimiz olan Call of Duty Modern Warfare üç oynuyoruz.
<laughs>
Akif'i yanıma aldım çünkü o benim hep yanımda arkadaşlar. Alamıyorum. Ee, kolay, orta, zor, çok zor var. Kolay seçmeyeceğim, zoru da seçmeyeceğim, çok zoru da seçmeyeceğim. Oha, hayatta kalmayacaksın diyor lan, hayatta kalmayacaksam niye gireyim? Yeteneklerin savaş anında test edilecek. Kolay. Yeni oyun olanlar için, ben yeni değilim. Ben bebekliğimden beri oynuyorum bu oyunu. Annemin karnında bana silah vermişler. Call of Duty oynuyordum ben orada.
Alın bunu çocuğumuzu. Yeni tekstür pack indirdim.
Şimdi ben bunu senaryoyu anlatacağım size. Bu izlediğini de anlatacağım.
Bildiğin dünyan artık yok. Onu geri getirmek için ne kadar ileri giderdin? Shepard bir savaş çıkardı. Fakat gerçeği sadece biz biliyorduk.
Alo.
Shepard var arkadaşlar.
Nikolay, Soap'u buradan çıkarmalıyız.
Modern Warfare ikide şerefsizlik yaptı bize. İhanet etti.
Tamam. Bir yer biliyorum.
Generalimizken bize çakallık yaptığı için bu savaşı kurdu. Ancak biz savaşını bitirdik. Ama yıllardır süren bir ve güçlü bir düşmanımız var. Herkesin ortak bir düşmanı. Rus ordusuna sahip bir adam arkadaşlar.
Yani
Adı Makarov. E, oyun Türkçe olduğu için bir şey diyemiyorum.
Onu içeri getirin.
lan gelsene ibine.
Konuşmaya hakkım yok mu benim?
Soap da nasıl bir isim öyle? The safe house is up ahead.
Biraz etrafı patlatayım.
Evet, hemen
Ee, arkadaşlar bu arada ben yeni seri yapıyorum Minecraft'ta. Haberiniz olsun, yani serimiz yakında gelecek.
Geri gel, geri gel.
Amık ortalığın.
I'm trying. Keep moving.
Hadi bas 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 bas.
Keep pressure on.
Neye bastım?
Yoldan çekilin, bir doktor bulun.
Bas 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 bas. Vur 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 vur. Bu arada arkadaşlar Turgut abi bizi e, G G Cast Destroy'a alacak.
Yardıma ihtiyacı var, hemen.
<laughs> At yalanı.
Atlayalım.
Onu kaybediyoruz. Şarj ediyorum. Üç, iki, bir, temiz.
İşte böyle bir oyun arkadaşlar.
Ay.
Dediğim gibi Shepard e, altıda yani bize ihanet ediyor. Call of Duty altı olarak bilinen Modern Warfare ikide bize ihanet ediyor. Ancak ihanet etmesi çok kısa bir süre. Onu da indirdim. Şimdi Makarov'un operasyon
Şimşek bir bir konuşuyor. Şu an körüz. Vurulduk, vurulduk.
Hadi bağla. Haydi
Şimşek
New York'ta
bismillah.
bir bir konuşuyor.
durum raporu nedir?
Rusların sinyal bozucu kuleleri hava desteğimizi engelliyor.
Vurulduk, vurulduk.
Ben vurdum hepinizi.
Hava hakimiyetini sürdürürlerse savaşı kaybederiz.
New York'u kaybedemeyiz. Bölgede göreve tayin edebileceğimiz özel görev birimleri bulunuyor mu?
Bennett üstünde G S O C'un bir delta gücü ekibi var.
Gitme. Sana muhtacım.
Çağrı kodu Metal.
Gözümle nursun.
Overlord, Metal sıfır bir güvenli hatta.
Başımın
Ben Sandman, operasyon kontrolünün sizde olduğunu anlıyorum.
Oğlum tekstüre pekler olmuyor.
Tamam.
Bölgemizde olmanıza sevindim Sandman. Ruslar elektronik haberleşme ve yön bulma sistemimizi bozmak için elektronik önlemler kullanıyor.
Tamam ben gidiyorum.
Ana yayın kulesi Menkul Kıymetler Borsası binasının hemen üstünde.
Hadi bay bay.
Takımınızın onu yok etmesi gerek. Sinyal bozucu tam kapasitede. Yani onu yok edene kadar telsiz haberleşmeniz olmayacak. Kara birimlerinin size yakın olmasını sağlayacağım. Tamam.
Anlaşıldı. Bu işi halledeceğiz.
Arkadaşlar Kadir'in video atmasını on gün sürer.
Anlaşıldı arkadaşlar. Bu işi halledeceğiz. Bakalım. Hallederiz.
Gözümü ne kesiyorsun lan hayvan?
Fuck you.
Konuşmaya hakkım yok mu benim burada? İşte.
Frost! Frost!
Konuşmaya hakkım yok mu benim burada? <laughs>
Hadi çıkalım buradan. Aç şu kapıyı şimdi.
Anladım ki yokmuş.
Aç şu kapıyı şimdi değil de. Aç şu kapıyı hemen daha güzel olur. Kızından Türkçe olduğunu anlıyorum. Diğeri de benim İngilizce biraz var anlıyorum ama diğer arkadaşlar anlayamıyor. İşte ben zaten böyle çeviriyorum ya.
Sen bize mal mı diyorsun lan? Bir beş yüz dislike. <laughs>
Jammer beş yüz metre kuzeyde. Ona bir an önce ulaşmalıyız.
Ya Allah, Allah sen ne derler sen biliyorsun ya.
Tüm istasyonlara! Tüm istasyonlara! Burası Blackjack attı. Yüzde kırk. Savaş cariyatı var. Üç nöbetçi kulesi imha oldu.
Ben burada nelerle uğraşıyorum, sen ne yapıyorsun ya?
Daha fazla düşman geliyor. Tam önümüzdeler. Rus zırhlısı geliyor.
Tamam.
Siper alın. Siper alın.
Dost birlikler ateşi kes!
Vurma demek istiyor Grinch. Hadi canım.
Şeref.
Borsa binasında adamlar var. Sol tarafta tam önümüzde.
Anlaşıldı.
Tam önümüzde.
Gördüm.
Allahu Ekber.
Ön taraf açıkta düşman var.
Ya bunun gibi arkadaş olmaz olsun yani. Ben ne diyeyim? Aa, pardon. <laughs>
Şimdiki plan nedir?
Eskiden olduğu gibi sinyal bozucuyu uçur.
Dikkat edin! Kuş geliyor!
Kötü adamları öldür.
Benden gelmedi o ses. Minecraft'tan geldi.
Sokaktan çıkın, sağa gidin, sağa gidin.
Adam sağa gidin diyor, ben oyunu bitirdim.
Merdivenlerden yukarı, benimle.
Küfür ediyorsun. Ben hiç küfür ediyor mu?
Grinch, truck sinyal verene kadar burayı tutun. Frost, benimlesin.
Bro benimlesin.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı. Raj. Raj Raj Raj.
İlerlemeye devam edin.
Aldım kellesini, sakin olun. Bak.
Tehlike, on iki yönü
Yukarıda.
Tehlike on iki yönünde yukarıda. Allah düştüm.
Malak.
Ana Sandman hayatımı kurtardı lan.
Grinch, Truck, toplanın.
Sandman can ya.
Berat abi.
<laughs> Çok acil bir durum var. Yenge altına sıçmış.
Zamanlamaya dikkat edin. Aynı anda vurmamız gerek.
Çok acil bir durum var ya.
Multiple voices. Alley behind the door. Frost, toss a nine-banger. Yürü, yürü! Bu yol bizi Wall Street'e çıkarmalı. Jammer çok uzakta değil. Pencere ve kapılara dikkat edin. Karanlık yerleri iki kez kontrol edin.
Truck, herhangi bir telsiz haberleşmesi duymuyor musun?
Durun, sessiz.
Düşmanlar mağazanın alt katında. İndirelim mi?
Anlaşıldı.
Alın Allahu Ekber.
Temas! Siper alın! Frost, el bombası salla!
Öldü.
Bomba böyle silin.
Karizma. Çünkü Kadir hep izli oynamış. <laughs>
Bize yaptığım hareket.
Ama şimdi oynayamıyor. <laughs>
Aa gel. Öldüm. Aa.
Acıdı mı?
Ya ya videoda öldüm ya.
Acıdı mı?
Acıdı mı?
Durun, sessiz.
Bir telsiz haberleşmesi duymuyor musun? Düşmanlar mağazanın alt katında. İndirelim mi?
Olsaydım ben orada seni kurtarırdım. Oyun kastı.
Temas! Siper alın!
Adam.
<laughs> Kadir. Mod bire girdim, en aşağıya kadar indim. T N T döşeye döşeye çıktım. <laughs> Oyun kastı. <laughs>
Adam. Adamlar Call of Duty gibi bir bölüm olduğunu bilen adamım lan.
Bir bölüm.
Batıdaki caddeye hadi!
Videoyu kapat bence.
Bir bölüm oynayın.
Ateş etmeyin. Anvil takımı geliyor.
Devam ediyoruz.
Vurulan var mı?
İyiyiz.
Şehirdeki son durum nedir?
Ruslar kilitlenmiş durumda. Kıçımızı tekmeliyorlar. İlerleyemiyoruz.
Hava desteği ne durumda?
Henüz bir şey yok. Yön bulma sistemleri bozuk. Sinyal bozucuyu indirmemiz gerek.
Öyleyse ilerleyelim.
Temas! Kuzeyde anıt binasının orada.
Allah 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 Allah.
Hedef bina karşıda. Bastırın!
Millet diyecek bu Akif ne abi amık malı.
Oha, eğlenmesini
İşte böyle eziklik böyle bir şey. <laughs>
He, şu
Sen evimde ne arıyorsun lan?
Borsa binasının içinde.
Pezevenk.
Hadi gidelim.
Bak ondan
Kadir.
Biz lobiyi hallederken alışveriş katını halledin.
Gitme. Sana muhtacım.
Anlaşıldı.
Gözümden nursun.
Metal, hadi başlayalım.
Başımdan tacım. Muhtacım.
Akif bir sus Akif, hiçbir şey anlamıyor. Oyuna o kadar kilitlendim ki.
Fire in the hole.
Oha hayvan!
Öldü.
Arkadaşlar
Temasa saldırın.
<laughs> Hunger Games çekelim dedim arkadaşlar. Bir o on bölüm oldu. <laughs> O derece bir noobuz.
İlerlemeye devam edin.
Vallahi ya bir giriyorduk direkt bölüm çıkıyordu. Doğru değil mi?
Yukarı çık. Hadi hadi hadi.
Ha.
Balkondalar. Korkuluklardan atla.
Fire in the hole. Şu best in T R T N T.
Balkon temiz.
Hadi gelin.
Frost yukarı çık. Kıçını kolluyoruz. Devam edin. Jammer ikinci katta.
Best in T N T T R. Uhu, hayır. Öldüm. Desem yalan olur. Sen niye basıyorsun sağ
Dur lan yeter artık.
Ee, arkadaşlar ben şu anda ne yapıyorsam yani sizin iyiliğiniz için yapıyorum.
Frost, termiti Jammer'ın güç kaynağına yerleştir.
<laughs> Serimizi yapmaya çalışıyorum.
Biz seni kolluyoruz.
Sürpriz olacak sana da.
Bana bile
O derece bir seri yani. Ee, bir sekizde server açılıyor mu Kadir biliyor musun? bir yedi dörtte mi?
Termit yerinde. Patlama alanını terk edin.
bir yedi ikiye geçin o zaman öyle şey yapalım. Kapat oyunu yavrum. Oyundan çık.
Overlord, burası Metal sıfır bir. Hedef etkisizleştirildi.
Kadir, sen müzik sesi geliyor mu?
Anlaşıldı mı?
Müzik sesi. Tamam. <laughs> Bu arada arkadaşlar <laughs> video çekmiyorum bu arada.
Anlaşıldı sıfır bir.
<laughs> Kızma ya.
Tüm sistemler devrede. Sizi almaları için tahliye bölgesine kara şahinleri gönderiyoruz. Tahmin varış süresi üç dakika.
Bir şurada bir duyuru yapacağız.
Anlaşıldı, beklemedeyiz.
Seviyesiz evlat.
İstihbarat ve gözetleme sistemi yeniden devrede. Çatıda birden fazla düşman hedefi belirledik. Tam teçhizatlı bir Predator emrinizde.
Hayır.
Frost, Predator ile bağlantı kur ve bize zaman kazandır.
Gel kız buraya.
Beş hedef indi. Şunları tekrar vur. Helikopter geliyor, zımbala şunu.
Zımbala şunu. Geber. Go go go. Clear that. Let's go.
Hint dumana boğuldu, iyi atış.
Hadi go go go.
Alın bunu buradan.
Bizim araç geliyor, hadi binin binin.
Ne diyorsun?
Araç binin.
Tamam yaptım.
Onaylandı. Dördü de Şahin'de. Tahliye tamamlandı.
Sıkı tutunun, dalışa geçiyorum. Çoklu temas, çatıda Frost, hallet şunları.
Metal sıfır bir yeni emirler için beklemede kalın, tamam.
Roger, Overlord, send it.
Limanımızda birden fazla Rus savaş gemisi var. S E A L takımını komuta gemisine saldırmak için yolluyoruz. Onlara yardım için New York limanına gidin.
Copy your last.
Metal sıfır bir dikkat edin. Hava sahanızda birden fazla düşman helikopteri görüyoruz.
Düşman kuşu geliyor. Gözünü ayırma, gözünü ayırma. Frost, down that Russian bird.
Yukarıda. Sağ taraftaki hedefi al.
Oğlum bir yedi iki ne kadar saçma ya. İskelet yumrukla dalıyor.
Take evasive action. Düşman kuşu düştü.
Ne çıkmıyor?
İş!
Nasıl lan?
Lakin Allah aşkına Call of Duty'de Minecraft'tan bahsediyor.
Sabahta bile Minecraft değil.
Keep scanning your sectors.
Patlama patlama patlama.
Ona ettik galiba.
Sen benim bir rehber bölümünde şeyden bahsetmiştin.
Pekala, sıkı tutunun, sola kırıyorum.
Ne bölümü?
Binanın arkasında, arkada! Frost, can you get a beat on him? Fire!
Ve çarpacağız. Aa!
Dikkat edin! We're hit! We're hit!
Düşüyoruz, düşüyoruz.
Tutunun! Siktir! Düşüyoruz!
Pedalları hala zorluyorum. Hadi seni orospu çocuğu!
Tutun, tutun!
Tork iyi gibi. Kuyruk pervaneleri çalışıyor.
Kanka öyle bir şey yaptım ki.
Hidrolikler sağlam. Dengeyi sağladık.
İskeletler birbiriyle kapışıyor.
Yakıt yüzde yetmiş.
Overlord, this is zero one. We are en route to the harbor. Over.
Anlaşıldı sıfır bir, gökyüzü temiz. İyi şanslar, tamam.
Burası Şimşek üç bir. Yön bulma sistemleri tekrar çevrim içi. Tam kapasite J D A M bombalarıyla beklemedeyiz. Yetki bekliyoruz.
Şimşek üç bir, saldırı izni verildi.
Düşük irtifaya geçiyorum. Hedefe varış süresi beş saniye. Silahlar ateşlendi.
Bum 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 sarı gitti.
Predatör kaynağından öncü saldırılar doğrulansın.
Efendim, tüm bölgeler etkisiz hale getirilmiş görünüyor.
İyi Sandman, Manhattan üzerindeki hava hakimiyetini geri kazandık ve cephe hattını tekrar nehre doğru ittik.
Sıradaki hedefimiz nedir?
Rus komuta gemisi bir Oscar iki denizaltısı ve doğu kıyısındaki dengeleri değiştirecek kadar kruz füzeler taşıyor. Onlar karşı saldırıya geçmeden hızlı bir saldırı gerçekleştirmemiz gerek.
Anlaşıldı. Görev nedir?
Gemiye sızın, köprüyü ele geçirin ve sonra düşman silahlarını kendi filosuna karşı kullanın. SEAL ekibiyle bağlantı kurup bu görevi halledin. İyi şanslar.
Hazırlanın beyler.
Sızma noktamız neresi?
Brooklyn Batarya Tüneli. Orası çöktü sanıyordum. Çöktü zaten.
Aha, güzel. Şimdi çökmüş tünele gireceğiz. Süper.
Yerimizdeyiz.
S T V dördüncü takım. Burası Metal sıfır bir. Kör noktada telsiz kontrolü. Tamam.
Anlaşıldı sıfır bir. Sizi gayet iyi duyuyoruz. Eko safa hattı güvende. Yetkiyi uyguluyoruz.
Bir dakikaya oradayız.
Anlaşıldı.
Just don't start the party without us. Neredeyse bitti.
Partiye diyor
Birinci giriş noktası açıldı. Birbirinize yakın durun. Orada çok çabuk dağılabiliriz.
Rusların mayınlarını falan görebileceğiz şimdi, güzel.
Damn. Think anyone got out?
Onlar için yapabileceğimiz pek bir şey yok.
Maalesef evet. İnsanların hepsi öldü arkadaşlar.
iki dokuz derecesine yönelin. Buluşmaya üç yüz metre kaldı.
Metal sıfır bir, izleyicide sizi gördük.
Anlaşıldı. Buluşma yerine geliyoruz.
Sil takımı tam önümüzde olmalı. Onları gördüm.
Denizaltı ilerliyor. Kesişme yerine çok yaklaştık.
Anlaşıldı. Yolu göster.
Sonarınıza dikkat edin. Ruslar mayın döşüyor.
Gözleriniz sonarda olsun.
Mayın.
Sabit durun. Sağ, sağ. Bir mayın daha. Temiz. Gücü kapatın, başlıyoruz.
Gücü kapatın, başlıyoruz arkadaşlar.
Hedef yaklaşıyor. Oscar iki, sekiz yönünde.
Bunu halledeceğiz bunu. Koskoca deniz şeyine işte.
Kıpırdamayın.
Koskoca deniz altına tek iki kişi giriyoruz. Ben ve Sandman. Upuzun arkadaşlar, gördüğünüz gibi sonarı kaplıyor bizi.
Geçene kadar bekleyin.
Tamam.
Yerinizi alın.
Yerleştiriyorum.
Frost, mayını denizaltına yerleştir.
Tamamdır arkadaşlar.
Mayınlar hazır, uzaklaşın.
İyi iş. Yüzeye çıkmaya hazırlanıyoruz.
Bombalar hazır, patlatın. Overlord, burası Metal sıfır bir. Denizaltı yüzeye çıkıyor. Saldırıya başlıyoruz.
Anlaşıldı sıfır bir, ana göreve devam edin. Denizaltı füzelerini kontrol etmeniz gerek.
Yerinizde kalın.
Arkadaşlar denizaltı halledeceğiz. Hemen ilerleyelim.
Kapak açılıyor. Temas, kapaktan çıkıyorlar.
Tamam, hepsini.
El bombası. Temiz, inelim.
Güverte temiz. Üst kısmı biz tutarız.
Tamam, siz üst kısmını tutun. Zaten üst kısmında bir şey yok.
Pekala Frost. Kimseyi yaşatmıyoruz. Tanımlanamayan herkes düşman. Aşağıda görüşürüz.
Görüşürüz.
Merdivenler temiz. Solu tut.
İşte.
Denizaltıyı batıracaklar. İlerlemeliyiz. Hadi. Frost köşeyi al. Köprüye ulaşmalıyız.
Amma adam var.
Kapıda mevzilen.
Tamamdır arkadaşlar. Bu bölümde böyle kolay bir şekilde bitecek. Haydi.
Okay, put a kicker charge on the door.
Tamam hadi girelim içeriye. Oo. Temiz.
Köprü temiz.
En sevdiğim silah da bu arkadaşlar.
Pekala, fırlatma anahtarını aldım.
Tabancanın taranması.
Overlord, burası Metal sıfır bir. Kontrol noktası Neptün'ü gönderiyorum. Tamam.
Abi çok güzel.
Anlaşıldı sıfır bir, anlaşıldı Neptün.
I have the missile key and I'm accessing the launch codes now.
Grid koordinatlarını veriyorum. Tango Whiskey sıfır beş altı altı iki sekiz.
Coordinates confirmed. Firing on Russian fleet in thirty seconds.
Frost, kumandaya geç.
At. At anahtarı. Tamam hadi. Three, two, one, turn.
Three, two, one.
Go.
Overlord, füzeler hazır ve fırlatılıyor.
Anlaşıldı. Seal takımı sızmak için mevzide.
Hadi lan hadi.
Hadi lan hadi. Bağırma lan bana. Kime bağırıyor?
Grinch, Truck, hadi gidelim.
Buna amin derim.
Buna amin derim.
Frost, gazla. Füzeler fırlatılıyor. Zodiac'ı takip et.
Selam.
İlerle!
Allahu Ekber.
Füzeler geliyor!
Devam et Frost!
Dikkat et!
Mayınları vur!
Valla ben
Bizim kuş orada, hadi! İşte orada, hadi hadi!
Metal sıfır bir suya indik.
Evet arkadaşlar, bu kadar. İki bölüm geçti. Açılış için iki bölüm yaptım.
Overlord, görev tamamlandı. Tüm kartallar hazır.
Anlaşıldı Metal sıfır bir. Harekat bölgenizdeki Rus zırhlılarına yapılan füze saldırıları doğrulandı. Tüm birincil tehditler etkisizleştirildi. İyi işti millet. Bunlar kitaplara yazılacak.
Kolay günde Overlord. Sen ben tamam.
Sen ben tamam adamım ya. Şimdi arkadaşlar bu size fragman olsun.
Tüm dost birimlere sesleniyorum. Artık savunma değiliz. Tekrar ediyorum. Toplanın ve saldırıya geçin.
Burası O D A Foxtrot. Ruslar geri çekiliyor. O şerefsizlere günlerini göstereceğiz.
Savaşın sivri hudutları dışında Makarov'un deliliklerini reddeden Ruslar da vardı. Akıntıya karşı yüzen adamlar.
Price, hayati belirtiler var ama zayıf. Gerekli tedavi yapılmazsa Soap fazla dayanmaz.
O çetin cevizdir. Güven bana, başaracak.
Gelen birlikleri algılıyoruz. Misafirlerimiz var.
Bu Makarov yarım bıraktığı işi bitirmeye geliyor. En iyi adamın kim?
Yuri, eski bir Spetsnaz. Makarov'dan senden daha çok nefret eden tanıdığım tek kişi.
Onu getir. Koruma sağlamak için sıra dağları kullanacak ve güneyden uçacaklar.
Nereden biliyorsun?
Ben öyle yaparım.
Birader sen öyle yapardın da herkes sen değil. Neyse arkadaşlar bu size fragman oldu. Ee, diğer bölümümüzde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.